Merhaba arkadaşlar, Akbank alışveriş limiti arttırma, internet alışverişi, mağaza alışverişi limiti arttırma işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Akbank mobil uygulamamıza giriş yaptık. Hesaplar ve kartlar yazan yere tıklıyoruz. Kartlarım, kartımızı seçiyoruz. Akbank kart 3 nokta ve kart ayarları. Kart ayarlarına geldiğimizde internet alışverişini açmıştık. Kapatabilip açabilirsiniz de. Biz mağaza alışveriş limitlerimizi yöneteceğiz. Tekrar geri çıktık. 3 nokta. Günlük işlem limitlerini yönet ve günlük işlem limitlerini yönet sayfasına geldik. Mağaza alışveriş limitimizi düzelteceğiz. 10.000 TL idi. Biz 15.000 TL yazacağız. Yükseltip düşürebilirsiniz limitlerinizi de. Devam diyoruz. Ve onaylıyorum. Şifre istiyor. Mobil şifremizi yazdıktan sonra limitimiz başarıyla güncelleniyor. Tekrar sayfamıza giriş yapıyoruz tümü. Kartlarım. Kartımızın üzerine tıkladık. 3 nokta. Günlük limitleri yönet. Yurt içi mağaza alışverişimiz 10.000'den 15.000 TL oldu. Aynı şekilde internet alışveriş güncel limitimiz 10.000 TL. 10.000 TL'yi 5.000 TL de yapabiliriz. 15.000 TL de yapabiliriz. Bu şekilde güncel limitlerimizi düzenleyebiliyoruz. Tekrar şifremizi yazıyoruz. Limitimiz güncellendi. Bu şekilde arkadaşlar limitlerinizi Akbank mobil uygulamasından güncelleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.